Merhaba değerli arkadaşlar, değerli çiçek sever dostlarım. Bugün sizlere güzeller güzeli sıklamen çiçeğinin bakımını, özelliklerini ve yetiştirilmesini anlatacağız kısaca. Arkadaşlar, sıklamen çiçeği çuhagiller çiçeği familyasına ait bir bitki ve gerçekten görkemli çiçekleriyle park ve bahçelerimizi süsleyebildiği gibi daha çok saksıda yetiştirilen bir çiçek türü. Esasında doğal alanlarda, ormanlıklarda ve kayalık diplerinde yabani olarak yetişen, işte gördüğünüz gibi bu şekliyle doğada yetişiyor. Ancak ıslah edilerek ve daha büyük yapraklı ve daha görkemli büyük çiçekleriyle yetiştiriciliği de yapılan bir çiçek türü. Bu bitki sonbahar ve kış aylarında çiçek açar. Daha sonra yazın dinlenme, uyku durumları geçer. Özellikle yabani olan formu ormanlık alanlarda tamamen yaprak ve çiçekleri toprak üstü kısmı olarak kaybolur ve altta yumru gelişimini sağlar. Yine saksıda yetiştireceğimiz kültüre alınmış olan sıklamen çiçekleri de aynı şekilde çiçeklerini döker, ancak yaprakları da olmasına karşın uyku dönemi geçirir. Havadar ve hafif esintili bir yerde olmaları gerekiyor. Sıklamen çiçeğinin bakımındaki en önemli özellik bu. Mutlaka eğer odanızda veya kapalı bir alandaysa gün içerisinde pencereleri açıp mutlaka bir hava akımına maruz kalması gerekiyor yaprak ve çiçek verimi için. Oda sıcaklığının ise 15 ile 25 santigrat derece arasında olması gerekiyor. Daha fazla sıcaklıklarda ve düşük sıcaklıklarda zarar görebilir. Diğer çiçeklerden ayrı bir yere koymamız gerekiyor. Yani çiçeklerimizin bulunduğu bir yerde sıkışık ve yan yana dip dibe olmaması gerekiyor. O tür durumlarda arkadaşlar yine çiçek verimi gerileyebilir. Toprak olarak da humuslu ve torf topraklar, işte hemen gördüğünüz gibi şu torf toprağı humuslu ve bol miktarda besin maddesi içeren torf topraklar olmalı. Çiçekçilerden bunu satın alabilirsiniz ve işte bu torf toprağı bütün çiçeklerinizde olduğu gibi sıklamen içinde kullanabilirsiniz. Saksılar mutlaka altı delik olmalı arkadaşlar. Özellikle büyüklüğüne çok dikkat etmek lazım. Çok büyük veya çok küçük saksılar olmamalı. Bitkinin tamamını kapsayacak büyüklükte bir saksı yeterli. Çok büyük saksılarda veya küçük saksılarda gelişim sorunları olabilir.
Yazın bunu haftada bir defa ve aynı gün, aynı saatte mümkünse ve aynı su miktarıyla sulamamız gerekiyor. Sulamadan önce suyumuzun da kesinlikle arkadaşlar en az bir gün bir dinlenmiş su olması gerekiyor. Yani suyumuzu bir kaba koyacağız. Bir gün bekleterek dinlendireceğiz. Daha sonra çiçeklerimize kullanacağız. Tabii ki sıklamen çiçeğimizin de aynı şekilde. Bunun son olarak çoğaltılması ile ilgili bilgiler verelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitkinin toprak altında hemen yukarıya doğru çıkmış yaprak kısımlarını ayırma yöntemiyle çoğaltabiliriz. Ayrıca bu bitkinin patates şeklinde toprak altında oluşan yumrularını da dikerek yeni bitkiler elde edebiliriz.